Ben sana bu Yasemin'de bir şey var. Gerçek yüzünü yakında göreceğiz demiyor muydum? Al işte bak gördük. Demek hem Burak Hoca'yı hem Kerem'i idare ediyordu.
Of Ezgi, of. Yine başladın. Kaç kere söyleyeceğim sana, Yasemin öyle biri değil.
Bak Zuhal, ben şunu bilir şunu yaşarım. Kim öyle biri değil dediysek emin ol o öyle çıkmıştır. Tabii Burak Hoca elinden tutup götürünce Yasemin hemşiremizin planları bozuldu tabii.
Biraz daha saçmalamaya devam edecek misin Ezgi?
Ne saçmalaması Zuhal? Ben olanları söylüyorum. Hem Kerem Hoca da Yasemin hemşiresinin nasıl biri olduğunu anlamıştır artık.
Yargısız infaz yapıyorsun. Yani bence Burak Hoca Yasemin'i Meltem Hoca'dan korumak için alıp götürmüştür.
Sen hayal aleminde yaşamaya devam et Zuhal.
Sen bence Yasemin'i Burak Hoca'ya bırak da Şengül Hanım'a ne diyeceksin onu düşün.
<clears throat>
Evet. Kim bu katın sorumlu hemşiresi?
Benim Şengül Hanım.
Hatırlaman ne kadar güzel Ezgi. Peki sorumlu hemşire olarak neredesin?
Şöyle Şengül Hanım, doktor dinlenme odasının önünden geçerken Yasemin'i gördüm. Bir dosya arıyordu. Beraber aradık ama bulamadık. Sonra Yasemin hemşire çıktı. Ben dosyayı buldum. Dosyayı vermek için de yanına acile gittim.
İlginçmiş. Sen ne zamandan beri Yasemin'e yardımcı olmak için bu kadar heveslisin acaba?
Konunun Yasemin'e bilgisi yok Şengül Hanım. Bir hastanın durumu söz konusuydu. Ben de elimden geleni yaptım.
Tamam. O zaman Ezgi'cim lütfen beni şu konuda da aydınlatır mısın? Şimdi siz Yasemin'le birlikte dosyayı aradınız, bulamadınız. O gitti ve bir mucize oldu o an. Ve sen dosyayı buldun. Bu nasıl oldu?
Yani Şengül Hanım, bazen insan gözünün önündekini göremeyebilir. Yasemin'den hoşlanmadığım doğru evet. Ama bir hastanın durumu, sağlığı söz konusuysa duygularımı kontrol etmesini çok iyi bilirim.
Öyle olsun Ezgi. Nasıl olsa doğru değilse bu ortaya çıkar. Ama o zaman bu defteri tekrar açarız. Efendim Aysun Hanım?